Haliliye Belediyesi Sosyal Market ile ihtiyaç sahibi ailelere ulaşmaya devam ediyor.
İşte ben normalde diğer müzikleri de hep oradan gelmiştim.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatları doğrultusunda yirmi üç bin iki yüz yedi haneye hizmet veren sosyal market ile aileler hem gıda hem de temizlik malzemelerini temin ediyor.
Mart'ta geldi. Ha, o da katıldı. O da katıldı.
Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın gönüllere dokunacağız anlayışıyla yirmi üç bin iki yüz yedi haneye hizmet veren sosyal marketten aileler puan sistemiyle faydalanmaya devam ediyor.
Sorunu yan tarafta sorman lazım.
Haliliye Belediyesi'ne veriyoruz sosyal yardımlaşma müdürlüğü'ne. Bu daha önce.
Günde yaklaşık seksen ailenin alışveriş yaptığı sosyal marketten yirmi üç bin iki yüz yedi aile faydalanıyor.
Onlar da dedi, dedi bizim tanıdığımız yok orada. Aa, bilmiyorum, gitmedim. Ben yani buraya direkt geldim.
Benim kaydı burada yazdıracağım. Ben ilk başta kayıt yaptım. Adres kayıt yaptığımda dedi bak Haliliye mi geçmiş dedim he.
Ya keşke o zaman halletseydin, halletseydin.
Sen de yine aynı sistem. Şu an size yine iptal oldu.
Ha.
Abi torsiller mesela.
Marketten gönüllerince alışveriş yapan aileler kendilerine sağlanan bu fırsat dolayısıyla Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a teşekkür etti.
Biraz Şekeri belediye.